Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Bu video serisinde aslında 3 video serisi yapacağım sizler için. Bunlar girişimciliğe başlamadan önce okuduğum kitapları içerecek. İlk serimde size girişimcilikle alakalı 5 tane okuduğum kitap var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk kitabımız Zero to One. Bazı kitapları orijinal dillerinde okumak istedim. Çünkü yazarın tam olarak ne dediğini anlamak için. O yüzden bazı kitapları İngilizce, bazıları Türkçe. Bu kitapta ilk başta neden bu kitabı seçtiğimi anlatayım. Bu kitap aslında gerçek bir kişinin nasıl bir şirketi sıfırdan bire getirdiğini anlatıyor. İçerinde aslında 3 ya da 4 tane temel konu var. Bunlardan birincisi sıfırdan bir şeyi bire getirmek her zaman 100'den 101'e getirmekten daha kolay olduğunu bahsediyor yazar. Bu ne demek oluyor yani? Mesela hiç dünyada şu anda hiç olmayan bir fikir var. Bunu geliştirip piyasaya sürmek ve büyütmek, atıyorum bir kafe açıp, bir pastane açıp büyütmekten çok daha kolay olduğundan bahsediyor. Çünkü rekabet az. Bu kitapta vurgulanan en güzel şey genelde rekabetin daha az olduğu ortamlara girmek. Ya da eğer bir rekabet ortamına giriyorsanız o rekabet ortamında kendinizi öne çıkaracak bir şey yapmış olmanızdan bahsediyor. Gerçekten hani bu kitap beni çok etkileyen kitaplardan biri ve geleceğin aslında teknoloji startupları üzerine olacağından bahsediyor. Bu yüzden aslında bir iş seçerken biraz daha artık geleneksel dünyadan uzaklaşıp ne var mesela şu anda popüler olarak yapay zeka var, blockchain teknolojisi var, yenilenebilir enerji var, nükleer enerji gibi konular var, kuantum bilgisayarlar var mesela. Aslında kuracağımız şirketlerde eğer teknoloji üzerine çalışıyorsak böyle bu konulara odaklanabiliriz. Ancak klasik bir işletme kuruyorsak da mutlaka diğer işletmelerden bir adım önde olabilecek şekilde yenilikler eklemek zorunda olduğumuzu anlatıyor bu kitapta. Biraz yazardan bahsedeyim. Peter Thiel var. Bu yazar PayPal'un kurucularından. PayPal da aslında bir ödeme sistemi şu andaki dünyada bildiğiniz bir kart olarak, bir ödeme sistemi olarak kullanılıyor. Bunun kurucularından Elon Musk'la birlikte PayPal mafyası diye bir şey vardı önceden. Bu beşliden biri Peter Thiel ve şu anda da aslında Palantir diye bir şirket var. Nasdaq'te listeli, S&P 500'da listeli, yani Amerikan borsalarında listeli. Onun da şu anda CEO'su. Yeni yapay zeka ve veri analizi üzerine çalışıyor ve bunu askeri alanda sürdürüyor. Çok beğendiğim bir kitap olarak listeye ilk sıradan girdi.
İkinci kitap olarak da Side Hustle var. Yani yan iş olarak, yan iş, yan meslek olarak geçiyor. Bu kitapta da 9-6 işinizden çıkmadan nasıl yeni bir işe başlarsınız ve onu sürdürülebilir hale gelirsiniz'e anlatıyor. Aslında ben de 9-5 işimden ayrılmadan önce bu kitaptakileri birebir uygulayarak geliştirme işine başlamıştım. Yani nasıl? Marketing araştırmasını yaptım. Web sitemin tabanını geliştirdim. Daha sonra nasıl daha öne çıkabiliriz gibi araştırmaları yaparak bütçe ayarlamaları vesaire. Hepsini aslında 9-5 işimde çalışırken yaptım. Bu kitapta aslında üstünde de yazıyor. Without quitting your day job diye. Yani günlük işlerinizden ayrılmadan nasıl yeni işler kurabilirsiniz diye. Burada mesela çok güzel bir örnek var kitabın içinde. San Francisco'da bir yazılımcı şunu yapıyor. Her sabah işe gidiyor. Çok fazla trafik olduğunu görüyor. Bir mobil uygulama geliştiriyor. Aslında Google Maps gibi. Google Maps'in biraz da ilkel hali. Ve insanlara şeyi sunuyor. Daha trafik olmayan rotaları gösteren bir mobil uygulama yapıyor. Bunu 9-5 işinde çalışırken yapıyor ve en sonunda işinden ayrılıp kendi kurduğu mobil uygulama üzerine çalışmalarını gerçekleştiriyor. Kitaptaki yazar da aslında işte 100 dolarlık Startup diye bir kitap var. Onun yazarı. Bu kitapta New York Times'ta en çok satanlar arasında. Bu onun ikinci kitabı. Çok başarılı bir yatırımcıdır. Aynı zamanda da birden fazla işi var yani. Birden fazla kurduğu şirket var. Üçüncü kitap olarak Eat That Frog kitabını seçtim. Bu kitap da aslında, bu kitabı seçme nedenim de şu. Kişisel gelişim ve zamanı nasıl daha verimli kullanabileceğimizi anlatan müthiş bir kitap. Burada hani plan yapmanın öneminden, erken kalkmanın öneminden gibi böyle çok güzel bilgiler var, pratik bilgiler var. Ve bunları aslında iş dünyasına nasıl yansıtılacağını anlatıyor. Yani günlük olarak evet bir yere kadar ama bunları bir de iş dünyasına yansıtma var. Kuracağınız işi, kuracağınız startup'a yansıtması var. Bunlarla ilgili bilgilerin verildiği çok güzel bir kitap. Yani neredeyse bir çırpıda okudum diyebilirim bunu. 2 ya da 3 günde bitmişti. Aynı zamanda 1.6 milyon satılmış. Çok, özellikle Amerika'da çok ünlü bir kitap. Kitabın yazarı da Brian Tracy aslında motivasyon konuşmaları da diyebiliriz. Kişisel gelişim konuşmaları da diyebiliriz. Birden fazla alanda sürekli konuşmalar yapan müthiş bir aslında yazar. Bu arada bu yazarın hani şöyle anlatayım size, siyah beyaz zamandan gelen konuşmaları var. Hani televizyonlar siyah beyazken o kadar eski konuşmaları var. Yani aslında bu işte çok müthiş bir insan ve muhtemelen de videoları zaten karşınıza çıktığını düşünüyorum. Bu kitabı da kesinlikle küçük alışkanlıkları iş hayatınızda uygulamak için kullanabileceğiniz bir kaynak olarak öneriyorum.
Dördüncü kitap olarak da aslında gerçek hayattan direkt olarak alınmış Sun Tzu'nun yazdığı The Art of War kitabı var. Bu kitapta aslında savaş sanatı. Niye bu kitabı seçtim? Bu kitapta aslında Sun Tzu çok iyi bir Çin komutanı. Girdiği savaşlarda her zaman neredeyse galibiyet almış bir komutan. Ve onun aslında taktiklerini, yani düşmanı yenerkenki taktiklerini anlatan ve bunları normal hayatınıza uyarlayabileceğinizi gösteren, genel olarak taktiksel olarak ama hem de duygusal olarak da birçok şeyin anlatıldığı gerçekten çok muazzam bir kitap ve bu kitapta aslında şunu hissediyorsunuz. Biraz bazı kısımları anlaması zor. Eski zaman diliyle yazılmış ve o zamanda bile işleyebilen şeylerin günümüzde hala işleyebildiğini gördüğünüz müthiş bir kitap bence. Kesinlikle öneriyorum. Bunun aslında Türkçe çevirileri de bayağı var. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Ve son olarak da The Laws of Power kitabını size önermek istiyorum. Bu kitap da aslında Gücün 48 Yasası. Niye bu kitabı seçtim bu listeye koymak için? Nedeni şu, 48 tane bu kitapta örnekleriyle beraber bazı kurallar ve gücün aslında kurallarını size anlatıyor. Biliyorsunuz hem hayatta hem de iş hayatında güçlü olmak çok önemli. Güçlü olmak hem mental olarak hem fiziksel olarak tabii bu bahsettiğim. Bu kitapta genel olarak her türlü duruma karşı nasıl metanetli olabileceğiniz, aynı zamanda da yeni ilişkileri nasıl kurabileceğinizi anlatıyor. Yeni insanlarla, yani network'ü geliştirmek belki de iş kurmaktaki en önemli şey. Size bunu anlatıyor. Aynı zamanda zaten yazarı belki bilen vardır, Robert Greene'i. Birden fazla böyle kitabı var ve hani müthiş bir insan gerçekten. YouTube kanalında da bir sürü videosu var. YouTube'da kendisi de videolar yapıyor. Hani insanları ve iş hayatını anlamak istiyorsanız bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. İçinde bazı işte maddeler var. Evet, etik olarak bazen çok uygun olmayabiliyor şu an günümüzde yaşadığımız dünyaya. Ama bazı durumlardan sıyrılmak için ve üste çıkmak için bana kalırsa bu kurallar gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Bu şekildeydi 5 tane kitabım. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Hepsini de bu işten ayrılmadan dönemki süreçte okumuştum. İkinci videoda o zaman finansal özgürlük üzerine olan kitapları size tanıtmak için sabırsızlanıyorum. Şimdilik teşekkür ederim. Hoşça kalın.